Ve tabii ki <laughs> klasikleşmiş magazin turuyla Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Sizler için derlediğimiz haber turumuz ekranlarınıza geliyor. Leyla şarkısıyla hit olan Murat Başaran, yeni nesil şarkıcılar hakkında olay olacak sözler söyledi.
Leyla isimli şarkımızı yaptık en son. Bir ay falan oldu. Çok güzel e, sonuçlar aldık. E, YouTube'da gene bir milyonu geçti. E, dijital platformlarda çok iyi yere, yere geldi. YouTuber bir sürü arkadaşlarımız var, fenomen. Onlar e, birçok böyle e, şarkı yapıyorlar, tekli yapıyorlar. Tutuluyor, çok dinleniyor falan, her tarafta tutuluyor ama arkası gelmiyor. Yani e, sönüyor balon gibi.
Balon gibi sönüyorlar. Dilan Çıtak Tatlıses, babası İbrahim Tatlıses'le arasının nasıl olduğu sorularını cevapsız bıraktı. Sosyal medyasından yaptığı reklamlarla alay konusu olan Duygu Özaslan bu soruları duyunca gülmeden edemedi. Ebru Şallı pandemi döneminin nasıl geçtiğini samimi şekilde anlattı. Ebru Şallı'dan Uğur Akkuş'a Hodri Meydan. Türkiye-Amerika arası mekik dokuyan Şallı, geçtiğimiz günlerde Uğur Akkuş'la cilt bakımından çıkmalarına da esprili cevaplar verdi. Şarkıcı Yılmaz Morgül gündem olmak için ne yapacağını şaşırdı. Önce Tarkan'a, ardından Cem Yılmaz'a sataştı. Bu anlam verilemeyen garip hareketlerinin Yılmaz Morgül'ün gün geçtikçe azalan şöhretinden kaynaklandığı öne sürüldü. Biz Yılmaz Morgül'ü kendi haline bırakıp diğer haberimize geçelim. Türk müziğinin önemli seslerinden Linet de hayranlarıyla dijital mecralarda buluşmaya hazırlanıyor. Arkadaşlarımız heyecanını gizlemeyen Linet'e yeni mecrada yeni rakiplerini hatırlatıyor. Güzel şarkıcı her yiğidin yoğurt yiyişi farklı diyerek iddiasını ortaya koymaktan çekinmiyor.
Herkesin bir yoğurt yiyişi var. Bu da bizim e, yiğitliğimiz, bu da bizim e, Allah'ın verdiği bir lütuf. Onu da insanlarla paylaşacağız.
Nusret'e sosyal medyada tepki yağdı. Etlere şiddet uygulamayı bırak artık Nusret. Demet Akalın alışveriş çılgınlığına kapıldı. Programından kazandığı bütün parayı alışverişte harcıyor. Oyuncu Hakan Meriçliler'in kural ihlalleri pandemide hem maske takmadı hem de oturması yasak olan bir kafede oturup keyif yaptı.
Yıldız Tilbe on dört Şubat Sevgililer Günü'ne özel online konser verecek. Tilbe ayrıca attığı tweette pandemiye inanmadığını söyledi. Farah Zeynep Abdullah kameraları görünce önce yaklaşmayın dedi, sonra Serdar Ortaç'ın da muzdarip olduğu M S hastalığı sorulunca hastalık işte geliyor sözlerini kullandı. Ivana Sert'in eski sevgilisi Can Çelebi şiddet bağımlısı çıktı. Çelebi şimdiki sevgilisi K K isimli kadına şiddet uyguladığı için genç kadın şikayetçi oldu. Hatırlarsanız Çelebi Ivana Sert'le birlikteyken de aralarında şiddetli tartışmalar olduğu söyleniyordu. Çelebi de boş durmadı. Asıl o benim parmağımı kırdı diyerek o da şikayetçi oldu. iki bin on beş yılında hayatını kaybeden Kayahan'ın kızı Aslı Gönül Açar yirmi yaşına geldi. Şimdilerde tanınması çok güç, kocaman bir kadın oldu. Şarkıcı Mustafa Sandal'ın eski eşi Emina Jahovic şimdilerde çok zor günler geçiriyor. Oğulları Yaman ve Yavuz'la birlikte koronavirüse yakalanan Jahovic evlerinde tek başlarına hastalığı yenmeye çalışıyor. Ezgi Mola partneri Birkan Sokullu'nun sosyal medyasını başarıyla yönetiyor. Hadise yeni paylaşımıyla büyüledi. Mor kombini ve spor ayakkabılarıyla hem rahat hem de şık olanlar kervanına katıldı. Çeçenistan'a davet edilen Kuruluş Osman ekibinin keyfi yerinde. Burak Özçivit her anını sosyal medyasında paylaşıyor. Can Yaman, İtalyan aşkı Diletta Leotta ile aşk paylaşımlarına devam ediyor. Ayrıca oyuncu galiba libidosunu spora borçlu. Merve Özbey, eşi Kenan Koçak'la evliliklerinin birinci yılını kutladı. Sosyal medya içerik üreticilerine vergi şoku. Geriye dönük vergi soruşturmaları başlatılacak. Sinan Altıntaş tarafından tehdit edilen Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çifti zor günler geçiriyor. İddialara göre ikili psikolojik olarak kötü durumda. Kıvanç Tatlıtuğ'un sette bir hayli agresif olduğu söyleniyor. Hande Erçel'e bazlama suratlı diyen fenomen Lütfü Alp Kılınç güzel oyuncuya iki bin yüz seksen Türk lirası ödeyecek. Burcu Kıratlı ve Sinan Akçıl'ın evlilik tarihi belirlendi. yirmi iki Şubat.
Peki Murat Başaran'la başlayalım mı? Murat, en baştan başlayalım.
Ha, baştan başlayalım olur. Hadi bakalım.
Murat Başaran bir albüm yapmış, pardon bir şarkı çıkartmış. Leyla, bu Leyla'lar da meşhur oldu. <laughs> Sonrasında eski yeni nesili eleştiriyor.
Hı.
Onlar bir şeyler yapıyorlar ama çok da diyor böyle kalıcı olmuyorlar diyor. Sizce Murat'ın nasıl e, müzik kariyeri?
Yani tabii ki
Bunu söyleyecek kadar iyi mi?
Ya tabii ki sonuçta çok uzun süredir olan bir sanatçı arkadaşımız. Çok da iyi bir insandır.
Hı.
Ee, ama yani çok büyük işler yapmış mıdır? Çok büyük işler yapmamıştır belki ama ama çok uzun süren bir kariyeri var.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki birilerini, evet.
Bir şeyler yapmaya çalıştı o süreler içerisinde doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda galiba, iki binli yıllarda.
Yani biri iki binli yıllarda birilerini tabii ki eleştirebilir.
Neydi şarkısı?
Bir de şu anda bir single çıkıyor ya. Yani bir şey çıkarken
Ha, tabii.
Hangisiydi şarkısı Murat'ın?
Leyla'ymış ismi.
Leyla, şimdi Leyla.
Hayır, daha önceden de onu, e, o zamanki yıllarda da vardı bir iki tane şarkısı da
Ne? Hmm.
Evet vardı da çok
şimdi birdenbire hatırlayamadım.
Ne yani yetti gari.
uzun.
Allah haydi sana
Yok o değil. Daha ünlü şarkısı
E yani çocuk
yallah o o.
vardı ama.
yaptı bir şeyler de yani işte
Yani.
Hmm.
yapabildiği kadar yaptı.
Aynen yani
Ama ele, herkes herkese eleştirebilir. O da eleştiriyor.
Ben sana sana ölürüm
Doğru bir.
ama kötü çocuk mu?
müydü?
Çok iyi bir çocuk.
Onun şarkısı sana ölürüm. Ben sana sana o mu? Sana
Benim, ben,
Yok ya bunu
ölürüm.
ben hiç hatırlamıyorum
şu anda bir şey
Ölürüm.
da.
diyemeyeceğim. Ee, yanlış bir şey söylemeyeyim.
Şöyle e, şeyde haklı ama yani burada şimdiki hani şu andaki neslin yaptığı hiçbir şeyin kalıcı olmadığı ve o kadar o zamanki o starlığın olmadığı çok, dün de konuştuk bunu.
Nankör sevdim ama. Bir sürü şarkısı var.
Çok aşikar. O öyle bir şey. Yani şimdi popcorn şöhret var bu dizi oyunculuğunda da hani çok iyiler kalacak ama öbürkler işte mesela üç sene önceki dizide birisi başroldür.
Ben bilemem.
Ya mesela televizyonda da aslında öyle. Birisi hasbelkader programa çıkartılmıştır mesela. Hasbelkader tanıdıkla. Şimdi o hani hayatı boyunca bir daha iyi bir kanalda program yapamaz. O demek değildir ki yani o televizyoncu veyahut da programcı bilmem ne. Burada da işte bir sürü şarkıcı çıkıyor ama kaç kişiyi sokakta görünce tanıyoruz. İsimlerini bile tam bilmiyoruz yani. Çok enteresan değil mi? Yani çok azını biliyoruz.
Burada Murat sosyal medya fenomenlerini mi eleştiriyor yoksa şarkıcıları mı?
Hayır ya, yeni nesil pop, popçuları diyor.
Vallahi yeni nesil popçular Aleyna falan gayet başarılı tabii ki, yani çok başarılı.
Ben çok başarılı buluyorum hepsini. Kötü çok az var. Kötü çok az var gerçekten.
Ee, Murat bence yeni bir single çıkardığı için e, böyle bir ufak sataşma.
Azıcık ucundan versen şarkısı.
Evet öyle bir şeydi
Neymiş?
Azıcık
aynen. Bir şey
Ha, evet hatırladım şimdi
ucundan versen.
vardı.
ama o zaman da ne kadar meşhur olmuş o şarkı.
Peki.
Ebru Şallı için ne diyorsunuz?
Ebru Şallı diyor ki bu bizi diyor pandemi sektör olarak çok etkiledi diyor.
Hangi sektörden bahsediyor acaba?
İşte sahne, sahneye de çıkmıyor.
Sahneye çıkmıyor ki hayatım o. E, ma- yani modellik de yapmadığı için e, hangisi e, zaten e, televizyon sektöründe zaten
Podyuma da çıkmıyor. Televizyon sektörünü de etkilemedi zaten.
Fitness yapıyordu.
iyiler kaldı yani. Hani boşu boşuna gölge etme başka ihsan istemem sendenleri kaldırdılar.
Fitness.
Çünkü hem reyting alamıyorlar hem seyredilmiyorlar hem de para olarak bir de meşgul etmesinler diye bu durumlarda onları kaldırdılar.
Hmm.
Ama yani e, Ebru'yu burada, Ebru'nun hangi sektörden bahsettiğini anlayamadım çünkü
Gerçekten ben de anlayamadım. Mesela Ebru televizyon sektöründe ise televizyon sektörüyle ilgili herhangi bir sekte yaşamadık.
yani iyi olan programlar devam ediyor.
Değil mi?
Yani
Zaten o da çok hayatından bence memnun ya. O kadar gezmeler, tozmalar.
Yani bir de korona, koronavirüs e, özel uçakla gezenleri zaten vurmadı. Dolayısıyla Ebru Şallı'yı da vurmamış olması gerekiyor.
yani Ebru'nun tabii eşinin durumu da iyi galiba, değil mi? Yani iş adamı.
İyi diyebiliyoruz yani.
Evet evet. Biz öyle biliyoruz ama.
Yani yani e, iyi.
Ama öyle dedikodular geliyor ki şaka gibi tabii ama
Yani dedikodu işte Türkiye'de herkes herkes için dedikodu yapıyor.
aynen.
Ne kadar doğru bilmiyorum ama durumu iyi diye biliyorum. Yani en azından Ebru'yu yaşatacak kadar.
Ama yani Amerika'dan özel uçakla gelebildilerse onun maliyeti sponsor değilse veya bir iş için uçak gönderilmediyse onun maliyeti çok yüksek bir maliyet.
Evet, o zaman Ebru'yu çok fazla.
Çok yüksek.
Ebru bu konularda şanslı çünkü eşlerini e, standartı yüksek e, insanlardan seçiyor ve
Eşler mi seçiyor?
Yok, hep değil.
doğrusunu yapıyor.
Ozan Orhan'ı seçmişti.
Aa, o çok seneler önceydi ama.
<laughs> Evet ama yani Ozan,
Ozan Orhan'ın ailesi de zengindir.
O Kıbrıs'a
Ozan,
Ozan.
Ozon.
Ozan, <laughs> Ozan hep bilmez miyim?
<laughs> Bir Ozan tabu. Ozan'ın ailesi çok iyi bir ailedir ve zengin bir ailedir
Bilmez, bilmez
O Kıbrıs'a
biliyorsun.
miyim?
yerleşti öyle mi? Öyle diyorlar.
Efendim?
Kıbrıs'a yerleşti diyorlar her şeyi bırakıp.
Bilmiyorum, çok iyi bir çocuktu ama ya.
Öyle mi?
Çok iyi.
O da el bebek gül bebek. O da birazcık yani çok zengin iyi bir ailenin çocuğu.
Tabii. Ailesi çok zengin, çok ünlü.
Peki bir geçmiş olsun diyelim o zaman Emine Jahovic ve çocukları maalesef koronavirüs olmuş.
Evet.
Efendim geçmiş olsun ama asıl geçmiş olsunumuz Okan Kurt'a ve Demet Akalın'a.
Ee, Yavuz ve Neden?
Allah Allah.
Korona.
Aa.
Gerçekten mi?
Ama Demet değil, şans eseri. Demek ki bilemiyorum, eş e, durumları çok yakın değil herhalde.
Nereden biliyorsun bunu? Hayır canım, olmayabilir, olmayabilir.
Demet olmamış. Evet, Demet olmamış.
Ama e, bir dakika.
Bugün yayına çıkamadı.
Çıkamaz.
Çıkamadı.
Çünkü karantina.
Beş gün e, karantinada. Pazartesi yayına çıkabiliyor.
Ay Demet ne korkuyordu biliyor musun? O kadar korkuyordu ki kocasından mı geldi?
Evet, kocası. Okan'cığım e, geçmiş olsun mesajını attım zaten onlara.
Çok geçmiş olsun.
Aa, çok geçmiş olsun
Evet.
Çok geçmiş olsun yani.
ya. Ya bazı insan,
Evet. Gündemi tabii takip ettiğim için bunlar takip etmiyorlar, bilmiyorlar yani. İşte söyledim yani.
evet ben pek takip edemedim
Evet, evet bravo. Beş
<laughs>
Demet'e, gerçekten bravo, önemli bir şey.
yıldız bravo.
Peki ekrana kim çıkacak bugün? Kim?
Alişan.
Aa.
<laughs>
Yani ona da kötü oldu şimdi.
E tabii onun da yeni çocuğu oldu falan.
Partnerle tek gitmek çok zor ya. Evet.
Hayır, onun da yeni çocuğu oldu. Şimdi Demet'le de yan yana olursa yarın nasıl olacak yani?
Tek çıkmış bu arada bugün.
Şey negatif çıktı Demet'te.
Kim?
Demet'teki şey beş gün beş gün bir kere zaten gözetim
Çıksa da bugün çıkabiliyor. Ertesi gün.
Bekleyecek.
altında beklemek zorunda. Pazartesiye kadar bir şey olmazsa pazartesi tekrar canlı yayınına başlayabilecek.
Şimdi aileden birisi korona olunca e, sağlıkçılar eve geliyor ya, e, diğerlerine de e, göndermiyorlar değil mi hiçbir yere?
Karantina. E tabii.
Tabii.
Yok, yasak.
Tabii ki.
Yani aynı aileden biri olduğunda sen de onlarla karantinada durmak zorundasın.
Değil mi? He.
Ee,
Ona göre, ona
Ay çok
umarım
göre.
geçmiş olsun çocuğa falan.
Hira'ya bulaşmaz.
Aynen ya.
Geçmiş olsun diyelim çok.
Evet, aynen öyle. Çok geçmiş olsun arkadaşım. Ee, enişteye de geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Dün e, yani dün Fatih Ürek, neyse o Fatih Ürek veterisi gelince konuşuruz.
İnşallah iyi olur hemen.
Peki Can Yaman ve İtalyan sevgilisi pozları devam ediyor.
Ay.
Şimdi bu aşkın şu pozu verebilirsek gerçekten hani P R aşkı olduğu söylenmişti ya. Şu pozdan sonra çok inandım ya. Çok P R, evet ya, çok P R durmuyor mu?
P R aşkı olduğuna mı? Bak çok bu P R duruyor ama e, yani sonuçta bir aşk da yaşanıyor olabilir ama güzel kareler de vermek istersin ya sevgilinde. Sen şimdi Ömer'le güzel resimler
Yok yok ya.
Verir, evet.
vermek istemez misin? Ya da sen muslu.
Ben isterim. Ben çok severim.
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ay ben hiç istemem şu anda da bir şey diyeceğim.
<laughs> Şok şok.
Şu şey, şu şurada tutu, şurada tutması da bir, bana bir yapay geldi ya.
Ama ona inanmak istersen öyle gelir. Bir de güzel bakmak iste.
Böyle içten gibi değil. Şimdi içten sarılışı bilirsin Seren. İçten mi canın? Ata daha iyi sarılmış ya.
Ama burada poz, burada poz veriliyor ya.
Şimdi o atın yanında durmak bile enteresan bir şeydir. Hani herkes çok durmaz, korkarlar biliyor musun?
Aynen.
Ee, ya şöyle e, iki tarafta ünlü ya. E, bu kaçınılmaz bir şey Bircan. Yani iki tarafta ünlü ve senin fotoğrafını çekmek istiyorlar. Sen de bir yer seçiyorsunuz at binerken orada burada.
Evet abiciğim. Evet abi.
Bir
Yani.
Yani fazla
konsept diyorsun.
Tabii yani.
yaptığın zaman itici oluyor. Yani hani fazla fazla olduğu zaman. Ama bunlar bunu kullanacaklar yani.
Güzel çiftler.
Fakat bir şey söyleyeyim mi? Eğer bu bir P R'sa, yani bu hanımefendi bir tarih dizisinde Türkiye'de rol alacaksa Can Yaman iyi bir seçenek olmadı ya. Sevgili olmak için. Çok iyi rüzgar getirmedi yani.
Sen bu Can Yaman'a yürüyüşün niye?
Yani rüzgarı çok yüksek oldu mu sence Diletta Leotta'nın?
E, tabii ki oldu.
Ne?
Devamlı veriyoruz. Ve bütün gazetelerde de devamlı var.
Yani ben şimdi bir Meryem Uzerli kadar heyecanla beklemem. Onu tanımadan bekledik mesela.
Yani yok.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Güzel bir bence question mark oldu. Güzel bir soru işareti oldu.
Soru işareti.
<laughs> Ee, şimdi oynarsa bir bakmaz mıyız? Bakarız nasıl
Ne?
Bir bakarız ama
oynuyor diye.
Bakarız. Ama bizim Meryem Uzerli çok önemli bir projeydi yani Hürrem,
Ama biz Mer-
çok iyiydi.
Hürrem rolü yani şimdi öyle tanıdık ama biz.
Meryem Uzerli'yi hiç, ha, hiç bilmeden düşün baktık.
Tabii. Evet.
Proje çünkü çok iyiydi.
O çok şanslı bir roldü.
Evet evet.
Aynı muhteşemdi ya.
Yani bunlar daha e, bunlar daha böyle hafif e, hafif.
Çok da iyi oynadı. Sütlü tatlı gibi.
Evet, bunlar daha bir ikinci sınıf.
Bunlar
Yani İkinci sınıf derken yani sınıflandırmak olarak değil, şey olarak aşk haberi olarak. Sizce çok çok inmiyor.
Evet ya, çok böyle etkili bir aşk haberi değil bu ya.
Mesela Hadiseyle Kaan kadar öyle mi sence?
Gibi değil.
Bence hiç değil.
Kaan çok mu yani?
Hayır, ha, ikisi bir ikisi daha e,
Ya da
Oğuzhan'la Demet gibi mi mesela?
güzel.
ay hiç hep birinde bir, bir taraf şey biliyorsun yani. Bak bizi konuştu.
Ya ama şey olarak hoşuma gitti yani.
Hadiseyle Demet olsa iyiydi diyorsun
Hani
<laughs>
bu hayatta.
bir İtalyanla bir Türk'ün olması, İtalyan, yani Türk bir erkekle İtalyan bir kadının olması hoşuma gitti bizim açımızdan güzel bir şey yani.
Hadise. Hı.
Öyle mi? Hadise demişken
Yani hani Türk erkeklerin yanında hep Rus kızları görüyoruz ya.
Ben beğendim.
E bu klas durmuş yani hani genelde.
Ya ben ve kız da klas duruyor, farkında mısın?
Hoşuma gitti. Yani biraz da e, Türk erkeklerin yanında İtalyan kadınlar olsun.
evet, evet. Ya bizimki, bizimki onun yanında gerçekten klas klas duruyor.
Hep yani öyle
Aynen. Bir değişiklik olsun.
Can Klas
değişiklik olsun.
Damat verelim.
durmuyor değil mi?
Hı?
Can Klas duruyor mu?
Can Kalas duruyor.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Hayır, hayır. E, Hadise demişken şu Hadise'nin güncel fotoğrafını verelim mi? E, Hadise yeni bir akım başlattı biliyorsunuz değil mi?
Ay şu hadiseyi vermesek aslında daha iyi.
Sil gitsin. Bütün makyajı, e, filtreyi sil gitsin diye bir şey paylaştı. Ve ondan sonrası da genelde böyle fresh çıkmaya çalışıyor.
Ha. Mah.
Temiz, taze.
Yani.
Ne diyorsunuz yeni günlük kombinine?
Bir şey diyemiyorum ben.
Ben de diyemiyorum.
Yani, <laughs> yani bence şimdi tabii insanın yakınları ve sevdikleri her zaman doğru söylemiyor.
Onun için bu konuyu geçebiliriz. Konuşacak şey bile yok. Ya.
Ee, biz de hep sevdiklerimize ve yakınlarımıza hep inanıyoruz. Dolayısıyla e, o da inanıyor diye düşünüyorum. Öyle bir dönemden geçiyor.
Hayda. O zaman
<laughs>
o zaman Burcu Kıratlı ile Sinan Akçıl yirmi iki Şubat'ta tekrar ve yeniden ve yeni yeniden evleniyorlarmış.
Ey Allah, onlar da yani bir şey söyleyeceğim ya. Onlar da kabak tadı vermediler mi?
<laughs> Dur daha ikinci kere.
Yani ben bunu anlayamadım ya. Sinan şarkı yazsın diye atraksiyon arıyor kendine, yemin ederim ya.
Yemi ah teşekkür ediyorum yani kabak tadı verdiniz ya.
Sinan sırf şarkı yazacaksın diye kızı mahvettin psikolojisini ya. Çünkü dedi ben şeyden etkileniyorum, yazarken etkileniyorum dedi yani bu işlerden. Ayrılıktı, barışmaydı. Bunlar ya söz yazanlara etkiliyor.
Vallahi ben o kızın yerinde olsam bir daha ayrılırsa gerçekten Sinan'ı kepaze ederim.
Hiç de yapmıyor kız ya.
Yani ihtiyacı yok zaten.
E, evet o kadar asil hiç konuşmuyor ya.
Çok asil duruyor. Aferin Burcu valla.
Evet hakikaten Burcu süper.
<laughs> Ama neden konuşmuyor?
Yani
Çünkü, çünkü, çünkü devamında barışıyorlar.
Neden?
O yolda oldukları için konuşmuyor, susuyor.
Aa yok, barışsam da konuşurum hiç dert.
Tamamen bitti.
ama siz ona rağmen konuşuyorsunuz maşallah. <laughs> Bir şey fark
Kim?
Ben hiç, ben hiç durmam, susarım.
etmiyor.
Neyi?
Barışacak olsanız da konuşuyorsunuz siz.
Ben, niye ben e, mesela haklı olduğum bir mevzuda kendimi savunmayayım veyahut da bunu anlatmayayım, ne var mı?
İşte ay ben zaten hak veriyorum işte.
O zaman Burcu haksız mı?
Yani. Ne gibi?
Yani bu hiç konuşmuyor çünkü.
Burcu çünkü ümitli ve devam edeceğini düşündüğü için susuyor.
Burcu aşık mı? Onu mu diyebiliriz?
Bence aşık.
Aşık olmadan çekilmez ama.
Tabii.
Aşık olmadan sence bu çocuk çekilir
O iş.
Aynen.
mi?
Ay
Ama ama Sinan için de öyle.
Evet.
asla.
Burcu'yu da yani bu ilişki böyle yorar insanı. İkisi de aşık yani. Bence Burcu'ya da aşık olmasa bir daha git gel git gel. Niye yapasın?
Şöyle güzel bir evlensinler, işte de rahat rahat ayrılsınlar.
Ay, şimdi düğün falan mı yapacaklarmış?
<laughs> Evet. Bir otelde.
Evet. Evet yirmi iki. Yani tam pandemiyi bulmanız.
Aa şeyde bir otel var, o çok kampanya yapmış ya. İndirim.
<laughs> Onlar bulurlar sponsor kendilerine aile büyüklerinden.
Maçka'daki var ya. Maçka'da aşağı inen bir otel var ya, meşhur bir otel.
Evet. S ile başlıyor.
Hemen Nişantaşı'nın
Evet,
<laughs>
sonunda.
evet, evet.
Ha.
Orada en ucuz orada ev, evleniyor.
Öyle mi? Onlar da zaten orada evlenecekti. Bravo, iyi buldun.
E, orada e, tabii tabii.
Gerçekten mi?
Bir şey, özel bir şey yapmışlar.
Burada.
Ya biliyorum biliyorum anladım.
Bakayım
Öyle biliyorum.
Hayır o değil.
seninkisi hangisi?
O mu?
Evet evet evet.
Buradan biliyorum.
Orası mı? Ha ben de öbür S ile başlayan sandım.
Aynen aynen. Çünkü ben kendi kremimin tanıtımı için konuşuyorum e, otellerle de.
S R. İndirimde mi şu an?
Şu anda e, en ucuz evlenecek yer orası.
Ay Alişan kahrolur. Alişan orada evlendi. Dünyanın parasını vermişti.
Yo çok
Ay, Alişan muhtemelen zaten kendi vermemiştir.
<laughs>
İlla birilerini e, iteklemiştir de.
<laughs>
<laughs> Yani.
Hiç iyi bir şey
güzel düğündü ama ya.
<laughs> İteklemiştir o hayatım.
söylemiyorsun Alişan'a. Peki o zaman bugün çok kıymetli hmm, Yeşilçam artistlerinden ve bizim programımızın gülü Oya Aydoğan'ın doğum günü.
<laughs>
Ay canım.
Evet. Aynen.
İyi ki doğdun ve sonsuza kadar da seni anıyor olacağız Oya ablacığım.
Ay çok tatlı ya.
Çok. Var mı izleteceğiniz bir şey?
Güzel şeyleri hatırlayın.
Tabii masada her şey olabilir.
Evet, her şey olabilir.
Evet.
Herkesin bir sinirli anımız olabilir.
Annemden çok seni gördüm bu yıl.
Lütfen, tabii lütfen
Evet.
Hepinizi.
güzel şeyleri hatırlayın. Biz hakikaten birbirini seven, olabilir mutlaka e,
Evet. Masa yani olabilir aynen.
Aynen öyle.
sinirli anımız olur, bir, bir şeye kızmış olabiliriz.
Herhalde.
Lütfen bu güzel anları hatırlayın diyorum. Hepinizin de Anneler Günü'nü kutluyorum.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de kutluyoruz.
Lütfen.
Evet, şimdi e, yönetmenimiz de söyledi. Sa- sanki konukmuş gibi, dördüncü bir e, blok açılmış gibi oldu dedi.
Aynen.
Bu onun son programı artık, zaten çok iyi biliyorsunuz ki e, Oya ablayı maalesef e, bugünden ve bu programdan sonra bir daha göremedik.
Ben e, şeyde e, bu hafta sonu Uludağ'da e, Bilal'e sordum da orada e, anlattı. Çünkü çok sevdiğim de bir kadın gerçekten. İyi bir kadın, kalbi iyi bir kadın yani.
Evet.
Çok.
E, oğlun arası açıkmış ve son programına geldiğinde e, Bilal ayarlamış onu, hani gelsinler de barışsınlar anneler günü diye.
Evet, evet.
Ve evet, gurur gelmiş yayına ve tabii ağlamış orada, çok mutlu olmuş.
Ve gurur geldi yayına, evet.
Oy.
Ve çıktıktan sonra da hani hiç unutmayacağım bu yaptığını, çünkü oğluna çok düşkün. Ve e, o gün söylediği şeyler zaten veda eder gibi
Çok enteresandı.
Sanki aynen onu zaten şey yaptı.
konuşmuş yani ve e, bu son, buradan sonra değil mi?
Bu son. Yani e, Seren, hani biz her cuma e, birbirimize hadi hoşça kalın pazartesi görüşürüz diyoruz ya. Biz Oya ablayla da öyle ayrılıyorduk. Ama o cuma sarmaş dolaş ayrıldık. Akıl almaz bir şey. Biz onunla aynı kulisi paylaşıyorduk.
Ah yavrum.
Ya dönüp dönüp birbirimize sarıldık. Bu akıl almaz bir şey.
Aa.
Evet, evet, evet. Hiç unutmuyorum.
Veda etti herkese demek.
Resmen veda etti. Yani o yüzden ben onun hiç ölümünden e, kendime gelememiştim yani. Hala görünce de şurada, şu, aynen de şurada oturup o sesini duyuyor gibiyim yani. Nur içinde yatsın. İyi ki doğmuşsun Oya ablacığım.
Nur içinde yaz. Aynen.
İyi ki seni tanımışız.
Evet ya, ah canım ya.
Seni ömrüm boyunca benim kaybettiğim ilk yakınımdır Oya Aydoğan.
Tabii ki
Heh.
Benim kaybettiğim ilk yakınım.
beraber çalışma arkadaşın çok acayip bir travma yani düşünsene.
Ee, benim için çok büyük bir travmaydı. Çünkü Türk televizyonlarında böyle bir şey tarihte
Allah korusun yani.
Doğum, doğum günü kutlu olsun.
yok yani. Canlı yayında gitti.
Benim de yeğenimin doğum günü. Ne enteresan.
Öyle mi?
Şaninaz. Onun da doğum günü kutlu olsun.
Allah ona
Canım, happy
Böyle
uzun ömürler versin
birthday.
güzel bir böyle güzel bir kadınla doğmuş.
inşallah.
Aynı aynı Kova burcu.
Kova burcu. Asaletli kadın.
Genius'ların burcu. O da mutluluklar diliyorum ona da.
Ama hiçbir zaman kendine çok önem vermemiş.
Evet.
Geçen gün dedim ki Bilal'e niye çok üstüme geliyorsunuz hani bu sağlık açısından falan. Seren dedi, geçen haftaki bakışların iki hafta önceki Oya abla gelirdi dedi. Her zaman bana günaydın der, benimle otururdu dedi. En son dedi böyle durup durup bakıyordu dedi, boş boş dedi.
Ve unutuyordu.
Ondan sonra ve unutuyordu ve ben bunu yaşadım. O yüzden sana bir şey olacak diye korkuyorum. O yüzden yani işte yapmamanı istiyorum falan. Oradan konu açıldı ve çok üzülmüş o da yani.
Evet evet. Ya biz böyle kötü bir tecrübe yaşayınca şimdi senin sağlık durumun bizi ekstra endişelendiriyor.
Evet.
Çünkü böyle bir şey yaşadık, Allah korusun tabii aklımıza gelmesini istemiyoruz ama biz Oya ablanın son günlerine kadar çok iyi bildiğimiz için sağlık durumunu, hiçbir şey yoktu.
Evet. Canım ya. Ay yavrum hiçbir şey yok.
Yani sadece unutmaya başladı. Böyle boş bakışlara başlamıştı.
Evet. Gelirmiş kapının önünde bakarmış. Sonra gidermiş böyle.
Evet, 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 evet.
Ah canım, ah canım ya.
Nur içinde yatsın. Seni çok seviyoruz.
Evet.
İyi ki seninle çalıştım.
Allah rahmet.
İyi ki e, seni tanıdım.
Allah rahmet eylesin.
Canım benim.
Peki. E, yani tabii ondan sonra toparlamak da zor oldu. Neyle devam edelim?
Evet.
Neyle istiyorsan devam edelim.
Mustafa Tohma ile devam edelim mi?
Neyle? Ay Mustafa Topaloğlu anladım da ona ne?
Mustafa Tohma.
Bu arada Hande Erçel'i şey yapacağım mı?
Az sonra mı?
Burak Altındağ için.
Ay yani.
Hande Erçel'le mi konuşmak istiyorsun?
Hayır hayır konuşmak istemiyorum, onu da
Genç bir arkadaşımızın sesini dinletelim mi?
dinletelim.
Bu hareket.
<laughs>
Buyurun. Ben de böyle gelin gibi giyinmişken
Evet.
Gelin olsun.
masamızdan bir gelin çıkmasın mı?
Çıksın.
Çıksın.
Ben evleniyorum dermişsin.
Çıksın. Ben değil ayol. Tohma. <laughs> Mustafa Tohma. Ne yaptın sen?
Ya Mustafa bunu bana evlilik teklifi için yapmadı ama işte yani.
Niçin yaptı? Deli mi bu adam?
<laughs>
Ee, bu sevgililer günü hediyesi gönderdi. Ayı ile beraber göndermiş. Evlilik teklifini böyle yapma.
Yani ne demek istiyor? Ben bir ayıyım mı demek istiyor?
Evlilik teklifini zaten yapmıştı ya.
<laughs>
Yapmıştı. Sağ olsun çok güzel bir şey yapmış. Çok da sevdim.
Çok güzel gözükmüyor mu?
Çok tatlı. Evet yani
Ya o kadar tatlı ki. O ayı nerede şu an?
evde aşağıda duruyor.
Çok tatlı ya.
Yani çok güzel bir sürpriz yapmış. O beni mutlu etmeyi seviyor sağ olsun.
Çok güzel bir sürpriz. Arada şey tek ama zaten teklifi makarna süzerken aldın.
Evlenme teklifini zaten bir ay önce etmişti.
Yüzük ne oldu?
Yüzük aldı ama ben şu an takamıyorum o yüzük.
Ağır geliyor dermiş.
Hayır yani ona da söyledim. Ben istediğim zaman takmak istiyorum. Şu anda öyle bir şey hazır hissetmiyorum yani. Çok güzel bir yüzük aldı.
<laughs>
<laughs>
Ben bu işi sorgularım.
Valla ben Seren'i bilemiyorum.
Ay siz beni lütfen sorgulamayın. Çünkü bak bunu fiiliyatta açıklarsam saçma gelir.
<laughs>
Ancak beni çok yakın tanı tanıyan.
Pratikte açıkla. <laughs>
<laughs> Yani şunu ben her şeyi istediğim zaman olmasını istiyorum. Tam istediğim zaman, tam hazır hissettiğim zaman, tam olduğu zaman yani. E,
Ama bak görüyorsun ki senin tam hazır olduğunda adamlar tam hazır olmamış oluyor.
e ne yapalım?
<laughs>
Olmazsa o zaman şansımız ne şey yapar. Mustafa çok sabırlı bir insan. Biraz daha sabredecek sadece.
Ay, aynen.
Yapılacak bir şey yok.
Yalnız adamın adını Tohma.
<laughs> Ama çok naif, çok düşünceli gerçekten. Hani her şey bir tarafa.
Çok.
Hayatı beni mutlu etmeye endeksli. Yani ben, ben buna hiç alışık değilim yani.
Bence bu konuda çok şanslısın. O kadar az öyle insan.
Çok şanslı, evet.
Yani ben mesela Mustafa'nın bakışlarını görüyorum. Hmm. Ve çok hoşuma gidiyor sana öyle bakması. Hep bir mesela annenin ne oldu? Ağla, ağlamıyorsun değil mi?
Yok canım.
Gözlerin hep dolu dolu gibi bugün, biliyor musun?
Ama bugün öylesin bak.
Sanki ağlıyorsun gibi, biliyor
Benim mi?
Bugün öylesin bak.
musun? Deminden beri söyleyeceğim.
İçim kan ağlıyor.
<laughs>
Ya.
<laughs>
Ya. Seren, Seren'i yakın çek.
Ya gerçekten.
İçim kan ağlıyor.
Yakın çek Seren'i.
Bak.
Çekme, anlaşılır.
Ya daha da gözler.
Gözlerin anlaşılır mı?
Gözlerde anlaşılır. <laughs> Yok gayet iyiyim ya.
Göz yani he öyle ama bir pırıl e, bir
Fena değilim. Hadi kadınlar böyle yapıyor. Ay çok mutluyum. Her şey çok güzel.
<laughs> deyip
<laughs> Bu geçmişi yok sayıyorum.
Ama sen bugün ağlıyor gibisin ya.
ve bak
Ağlıyor muyum?
Yani şey gözlerin böyle sanki ağlanmış gibi biliyor musun?
Bir şarkı verin ya.
Hayır, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ay.
Hayır be.
Çocuğun gönderdiği ayıyı çekiyorsunuz, balonu çekiyorsunuz, sonra ağlamışsın diyorsunuz. Hayır, neyi neye bağlıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Seren Serengil'in bir magazin ismi vardır ve bu masada konuşulur.
Anlamıyorum.
Biz buradan senin Can Yaman'dan hoşlandığına inandık.
<laughs> Ee, ona çok teşekkür ediyorum gerçekten, hani Mustafa'ya.
<laughs>
Ee, ha- hayatımda hep vardı, iki yıldır var zaten Mustafa hayatımda, yani arkadaşım olarak var. İnşallah e, hayat bizi güzel ve istediğimiz noktalara e, götürsün.
Aynen. Acele etmeyin.
E, evet evet acele etme.
Kısmet ne varsa onu yaşa.
Acele aynen aynen.
Hani ilk defa arkadaşken evlenirsem yarın birisininle evleneceğim. Görücü usulü gibi olacak ama e, yani bu şekilde olursa bu şekilde olacak.
Yani tarihte arkadaşıyla evlenenler var ama başarılı olmuş mudur?
Bakalım.
Çok zor. İnşallah olur ama.
Öyle mi? Kimler başarısız olmuş?
Yani ben sana V T R arasında söyleyeceğim. Çok arkadaşıyla da evlilik. Yani bence bu işi arkadaşlıkla bir noktalayın arkadaşlığı. Artık biraz flörte geçin.
Anladım.
Yani ben benden sana tavsiye.
Yani profesyonellerden lütfen.
Arka, <laughs> arkadaş olmayalım.
Profesyonellerden tavsiye al.
Peki bana yazılan hani akış bende var ya diyor ya.
Tabii ki.
Tohma ayı ve Seren'i üçlü ver.
Neymiş?
Tohma ayı ve Seren'i üçlü ver. <laughs> Tohma ayı ve Seren'i üçlü verdik.
Tohma, ay, Tohma abisi ve gelinleri. <laughs>
Ya ne ayıp bir şey söylüyorsun ya.
Ay
Neyse ki
Tohma çok
canım benim abi.
Tohma espri kaldırıyor.
zarif ya.